Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün yanımda Dekolteli Girma var. Hoş geldin Dekolteli Girma.
Hoş bulduk. Burada üç bin yirmi altı.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün
Clash Royale'in final bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Kerem Yaldırım ilk pro oynayışıyla oynayacak. Değil mi Kerem? Evet. Şimdi bunu konuşacak. Rastgele bir deste oluşturalım Kerem'e. Bak bu desteği oynamak istiyor mu?
Güzel deste.
Güzel mi?
Hangi deste?
Bu.
Yok bu olmaz.
Niye?
Güzel bir deste seç bana.
E bunu, bunu oyna işte. Bir şey olmaz, hadi başlatıyor.
Yok hayır, kötü deste oğlum o.
Bir şey olmaz.
İptal et tamam. Oğlum kötü deste. Kötü deste.
<laughs> Başladı evet.
Başlamadı. Aman.
Kerem Yaldırım pro oynayacak şimdi.
Çok vurayım.
Arkadaşlar.
Önce bu.
Arkadaşlar çok çocuk.
Önce bu.
Evet arkadaşlar ilk bu.
Yani bunu...
Ama çok işten sonra tam bir yer.
Emre bunun adı neydi?
<laughs> Kara Prens.
Kara Prens de. Ee,
Bak ama yenilince veya yenince çok, çok iş, bak yenince çok işten ses çıkar ama tamam çok çok diye böyle.
Kara Prens de bura. Madenci de bura.
Çok
Okçu da bura.
çok proyum tamam mı?
Ben yeneceğim oğlum o yüzden.
Yenince çok proyum de.
Arkadaşlar yeneceğim bu arada.
Ama işten sonra tamam çok ya.
Mızraklı goblinler de burada. Arkadaşlar
<laughs> Dünya işi çok iyi ya.
ne yaptım?
<laughs> Bak.
Bakayım. Arkadaşlar bakmakla oynayamıyorum. Ne, ne yazıyor? Sen bana oku, sen bana oku.
Sen bekle. Bak alttakine.
Batu. <laughs>
<laughs> Bak bile biliyorum ben.
E bu yıldırım ne işe yarıyor?
Yıldırım mı? Bilmiyorum. Kötü kart galiba.
Attım ben buraya. Atayım mı? <laughs>
Hayır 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 sakın sakın. Ya da at at at. Güzel.
Ya yürü git. Kara Prens bura.
O atsana.
Madenci bura.
Nereye atıyor madenci ya?
Kartopu da bura. <laughs> Büyülü okçu da bura.
Arkadaşlar çok zor çocuk. Madenci nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun?
Buraya.
<laughs>
Goblinler de bura.
Ama kazanınca çok işler çıkar tamam mı?
Ya. Ananı.
Ama çok ince seç.
O da bura.
<laughs>
<laughs> Atayım mı?
İri iri iri.
Dur yapma yapma dur. Arkadaşlar odaklanmam lazım. Kartopu kartopu.
Oh çok zor çocuk. Kartopunu da atmayı biliyor.
Ananı.
Atmayı da biliyor ha çok.
Tabi oğlum ne sandın? En prosu benim.
Öyle yapıyor.
Ananı. Tesa tesa tesa.
<laughs> Atmıyor.
Tesa.
Neyse arkadaşlar Kerim en azından bak gel gelişme var.
Madenci de bura.
İlk yeniliyor. üç sıfır yeniliyor.
Madenci bura.
üç sıfır yeniliyor.
Tabi oğlum. En prosu.
Oha! Bu ne lan?
Mızraklı goblin de bura. Eee. Okçular da şurada. Ejderha da burada. Ejderha ama öne, özellikle ejderha.
Ejder Ejder ya.
Ananı. Arkadaşlar vuruyor bana. Yıldırım. Öldü. Çok vurayım.
Arkadaşlar Yıldırım attı yeri gördüm.
Okçu bura.
Çok pro çocuk.
Mızraklı goblinler bura. Kartopu da bura.
<laughs>
Seni seç şimdi.
Hadi.
Ananı! Gel lan buraya. Sen beni cehennem ejderhası şimdi seni ananı laciverte boyayacak. Yıldırım benim. Yıldırım. Geliyorum. Yıldırım. Çok proyum ya ben. Çok proyum. Çok proyum. Çok proyum. Çok proyum.
Arkadaşlar çok pro, bir daha oynayacak şimdi Kerem.
Oğlum. En prosu benim.
Çok.
Benden prosu yok. Çok pro çocuk. Çok proyum.
<laughs> Yine aynı desteğiyle girdi ya.
Çok proyum ya. Çok proyum. Bu deste çok güzel bir deste. Hep yeniyorum. Bak. Hadi bak. Mızraklı goblin bura.
<laughs>
Dev kart bu bura. Ananı yanlış yaptım. Ananı. Büyülü okçu bura. Bu da bura. Çok proyum. Çok proyum ben. Bu da bura.
Başlatıyorum.
Bu buraya. Yeniyorum yeniyorum. En prosu benim. Ananı. Ölüyorum ölüyorum. Vurdum.
Hançer düşesi var adamın. Hançer düşesi güçlü kart.
Oğlum bende yok ama o bende oldu.
<laughs> Bende de var ama ben kullanmıyorum. Şu şey kule birliği aşırı güçlü bu arada.
Niye kullanmıyorsun?
Çünkü level düşük. Ama sen yine yenersin level düşük okula.
Ananı ölüyorum.
Ha ilk defa maden, madenci biraz vurma attı ilk defa.
Tabi oğlum. Vurma. Ananı. Ananı.
Bak bak ekrana bak nasıl dönüyor, bak ekrana bak. <laughs> Hile açtım ben.
O nasıl oluyor?
Ha, abi bilgisayardaki orijinal gibi.
Nasıl hile?
Seri vuruşum hala aynı ama bilgisayardaki gibi dönüyor hatta ekran.
Nasıl yaptın Emre onu?
Ay ayarlardan.
Valla.
Evet.
Demek ki PlayStation'dakiler o kadar hızlı dönebiliyormuş.
Demek ki bu ayarlamışsın bilgisayarı. Neyse şey oynar yok musun? Ben aslında verdim. Çok iyi var game. Girdim.
Sonra, sonra ben oynayayım mı?
Çok ama aşırı güzel dönüyor ekran. Bak.
Oğlum çok güzel lan.
Seninki, seninki böyle. Benimki böyle.
Onu ben nasıl ayarlayacağım ben şimdi onu?
Bilmiyorum ayardan memo, memo buldu ha, memo buldu. Her, her şeyi bulutlar buluyor.
Ya.
Aslında pro onlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yeniyorum. Emre baksana yeniyorum. Kulesine yüz tane hasar vermişim. Çok vuruyor.
Bakayım. <laughs> Bir, bir,
Bu da bura.
ben fazla yapıyorum.
Arkadaşlar bu son bölüm olduğu için o yüzden bu kadar şey coşkuluyuz.
Çok profil bir kere.
Evet. Arkadaşlar ince sesimi çıkartayım mı?
En profesyonel güzel.
Çok vuruyor. Arkadaşlar ölüyor.
Arkadaşlar bir kulem daha gitti. Çok proyum.
Çok vuruyorum. Ölüyorum ölüyorum. Hayır. Üç yiyorum. Üç yiyorum. Üç üç. Allah kahretsin. Emre.
Yenildim.
Çok vurayım ben ya. Çok vurayım. Çok vurayım.
E burası benim.
Uy!
Ben de burası yok.
Emre.
E burası benim.
Bir tane daha oyna sonra sonra, sonra bende, ondan sonra sen son bir elde oynayacaksın.
Yok.
Evet evet. Sen çok iyi oynuyorsun oğlum.
Sıkıldım oğlum.
<laughs> Yok arkadaşlar iyi
Biraz da ben sonra algı oynayayım. Sen iki maçta oynuyorsun.
Arkadaşlar ben daha bir ilk maçımı oynuyorum.
Oğlum ben iki maçtır oynuyorum ama sıkıldım.
Çok proyum, çok proyum, çok proyum.
Arkadaşlar ben şu an Emre'yi izliyorum.
Başla şimdi Kerem.
Tamam. Bekle bir. Arkadaşlara.
Aga bunlar, aga aga bunlar, aga bunlar.
Arkadaşlar şimdi kupa.
<laughs> Şerefsize bak abi.
Yalan yalan.
Kamera.
Çok proyum ben ya.
Ama zırhım yoktu.
Şimdi arkadaşlar programı konuşturacağız.
Lan kupalı maç girdi şerefsiz ya.
Nasıl lan?
Kupalı maç girdi.
Al sen oyna.
Ya hayır.
Tamam çok vurayım ben arkadaşlar.
Son maçta kupalı maç oynasın arkadaşlar. Kerem ilk defa kupalı maç oynuyor seri boyunca.
Kaç eksi yiyeceğim bu arada?
otuz.
Valla. Al sen oyna o zaman.
Oğlum sen prosun sen yenersin bak. Ya bir kere bir şey olmaz bir kere lütfen. Sen zaten prosun oğlum.
Arkadaşlar şimdi yiyeceğim, yeneceğim ben de kupalı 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 fark etmez.
Ben yok yeniyorum. Umarım seni yeniyorum.
Kerem Yıldırım baba affetmez. Ben çok proyum ya, çok proyum. En prosu benim. Bu benden prosu yok.
Çok proyum.
Arkadaşlar ölüyorum.
Yalan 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 yalan.
Emre abi ekran çok hızlı dönüyor lan. Arkadaşlar ölüyorum. Çok proyum. Sesim kısıldı. Aa. Çok proyum. Arkadaşlar sesim kısıldı, o yüzden bu sesimle yapacağım.
Çok pro.
Aa.
En son Tesla yaptığım yere bak. Bak şuraya şuraya bak. Emre Tesla'ya bak nereye attım.
Şuraya bak iki saniye.
Bakamıyorum şu anda.
Bak bak.
Oha! Bu da bilgisayar oynuyor.
Emre bak Tesla burada.
Bilgisayar oynuyor.
Tesla burada.
Çok proyum.
Çok proyum, çok proyum, çok proyum.
Oğlum yenilmemiş lan çocuk.
Ben çok proyum. Beni yenemezler.
Kupalı maçta bile yeniliyor. Çok
Oğlum biliyorum ben proyum diye.
Bak şimdi parkur nasıl yapacağım bak iyi izliyor musun?
Anlamıyorsun beni. Evet Emre benim kadar pro olmasan da sen de birazcık. Sesim kısıldı.
Çok proyum ben. Çok proyum.
Ya adam bana bak ne atıyor.
Emoji atıyorum hep.
Çünkü evet.
Ben daha yapayım.
Çok proyum.
Arkadaşlar bu
Ne buldum? Ne sandın? Ne burası benim? Benden burası yok.
O P V çok güzel ha.
Ananı! Ananı! Hayır! Emre yeniliyorum. Emre!
O e işte.
Emre! Emre öldüm.
Ne özürlü özürlü sesler çıkarıyor.
Emre! Emre! Emre ölüyor. Emre ölüyor.
Bu kalemi dağıtmam.
Çok proyum ben ya. Çok proyum ya. Çok proyum. Çok proyum. Emre çok pro. Emre şu an oynuyor. Emre öldürüyor.
Kasıyor lan.
Emre. Emre sen çok prosun.
Görüşürüz dostum.
Emre öldür onu. Emre.
Görüşürüz dostum.
Çok pro çocuk. Kaç eksiydim ben? Emre kaç eksiydim ben? yedi bin beş yüz doksana düşmüşüm. Çok proyum. Emre.
Ben burada çok iyiyim burada. Burada kimse kaçamaz benden.
Arkadaşlar Emre çok pro. Sıra sende.
Aa, yeni yeni yenildin değil mi? Yeni yenildin.
Yok oğlum yani.
<laughs> Yendin mi?
Evet.
Kaç kaç kaç?
iki bir.
<laughs> Bir de detaylı detaylı söylüyor ya. Benim agam orada arkadaşlar. Agam.
İkili mi oynuyor?
Evet, ikiye girdim bu sefer. Gel.
Aferin.
Gel. Bir döndüreceğim ekran.
Emre dönsene bir ekranı.
Ama bilgisayar kocaları yine daha hızlı dönüyor bu arada.
Evet.
Ama böyle daha bir, bir, bir iki tık daha daha hızlı dönüyor.
Ödüllerimi alayım bari. Al. Bir maç daha giriyorum.
Son ama kupa değil.
Ama kupalı.
Kupasız. Oha yirmi beş taş kazandı çocuk.
Çok iyiyim. Yine kazanacağım. Aa yirmi üç saat varmış benim.
Tamam şey kupasız gir, kupasız gir, değiştir, değiştir modu.
Girdim.
Değiştir az.
Ama kupalı. <laughs>
Kılıç, kılıca basalım, kılıca basalım. Son, son maç, son ben oynayacağım bir kere, bitireceğiz son video. Son arkadaşlar e,
Ama ben sıkıldım abi bağırmaktan şey.
son, son video, son video, son son son.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bağırmaktan sesim kısıldı.
Fin, final, final oğlum, final, final, şey son videonun uğruna.
Oğlum ama sen dedin bak final final uğruna üç tane maç yap dedin. dört tane yap demedin. Benim bo boğazım kısıldı bağıra bağıra arkadaşlar. Bu benim.
Hayır.
Kerem Yaldırım annem arıyor. Annem arıyor. Videoyu durdurmamız lazım arkadaşlar, geliyoruz. Kerem Yaldırım. Kapatamıyorum.
Salak.
Şimdi kapatacağım. Evet arkadaşlar teknik bir aksaklık oldu. Annem beni dövdü.
Çok proyum.
Arkadaşlar annem beni dövdü. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım.
<laughs> Oğlum ciddi soruyor. Arkadaşlar Kerem'in annesi aradı, annesi e, azarladı Kerem'e.
Ağzını sıçarım sizi.
<laughs> Azarladı Kerem'i. Geldi, e, annesine habersiz bize geldi çünkü.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Arkadaşlar aslında dışarı çıkıp Emre'yi çağıracaktım. Sonra Emre dedi gel video çekelim. Ben de tamam dedim. Yani kötü bir şey yapmadım ben.
<laughs>
Çünkü proyum.
Son video, son maçını oyna sonra bende. Sonra son.
Lan ineğin olmuş. İnek az önce hareket ediyor. Bak bak bak. Manyadı. Arkadaşlar Emre Emre şey oynuyor.
Merhabalar.
Minecraft oynuyor. Emre Minecraft Survival Games oynuyor şimdi, öldürüyor onu. Çok pro Emre, çok pro, çok pro. Elmas kılıçlı adamı gebertti, benim sesim gitti. Aa!
<laughs> Oğlum hadi maç maç son maç.
Oğlum vallahi yoruldum ha.
Son maç oğlum final oğlum final oğlum.
Oğlum ama sesim gitti.
Biraz bekle o zaman git biraz şeye bak, marketlere bak, klandaki mesajlara bak. Öylesine.
Zaten pro.
<laughs> Elmas kılıcını almadım adamın, unuttum.
Aa.
Beni çekecek beni içine.
Satın alıyorum. Zaten ee,
Hayır.
e-spor. Ben e-sporcuyum oğlum. Aha.
Oğlum bu ne lan böyle?
Merhabalar beyefendi. Ama
Uy!
Oha adamı sektirdin.
ya.
En son oynasana, çok sıkıldım. Aldın sen bunu. Aa.
Vuramadım lan, vurulmadı benim.
Emre biraz sen oynasana lan, valla boğazım ağrıdı.
Son maç, son maç, son maç.
Oğlum vallahi yoruldum. Biraz ben oynayayım lan.
Son maç, son maç.
Ne?
Ha son maç, son maç, son maç. Son maç.
Tamam hadi ver.
Ama kupasız. Sen kupalı prosun çünkü.
Arkadaşlar bu sefer bağırmayacağım. Bu sefer bağırmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok problem. Emre sen desene, benim boğazım ağrıdı. Sen spikerlik yap.
Arkadaşlar Kerim cehennem icrası. Rakip göt emojisi.
Arkadaşlar kendisi göt olduğu için bana kendi götlüğünü gösteriyor.
Bu ne? Sigma.
Bak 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 domuz göt atıyor. Yani kendisi. Cadı attı lan. Madenci buraya atarlar.
Yıldırım Aslan cadı ya. Nuuu. Öyle yaptı.
Hı.
<laughs> Attığı şeye bak ya.
Lan bunlar niye kaçtı? Bunlara
Arkadaşlar bir daha öyle maç kazanamadım. Yok yok.
kazandım arkadaşlar.
O harbiden şu an var ya video başladığından beri bir tane maç kazanamadım biliyor musun?
Ben de Emre ka kaybedersen kazanır.
otuz maç falan yaptım.
Emre Emre ben şimdi kazanınca ananı.
Hepsi kazandım. Öte öte.
Emre şimdi ben kazanınca şey de tamam mı? E, proyum de proyum de tamam mı? Çok proyum ben yani. Aga bu arada Emre benden daha kalın. Götüsü kalın ya benden Emre.
Kerim lan.
Bunu.
<laughs> Valkyrie attığı karta bak. Valkyrie yine alıyor böyle. Ne yapıyor? Çöp atıyor.
Arkadaşlar Valkyrie iskelet ordusu atıyor benim öğrenin.
Valkyrie çöp kart atmayacaksınız.
Kartopu geber. Yani kartopu geber diyorum. Geber.
<laughs> Kartopu geber. Ya da atıyor. Üst arkası yıldırım atıyor diye. Göt atıyor sana.
Ah atayım mı? Face tabii ki de.
Abi Benim zaten bak ya.
Arkadaşlar bu sesin inşallah kusura bakmayın.
Bak parkur izle. Ha fark etme, bayağı iyi bu arada.
Ben bu kadar bu kadar. Arkadaşlar en, her oyunda en pro benim.
Değil mi? Çok büyük. Arkadaşlar bir kulem gitti. Hayır. Elsa tabii ki de buraya. Madenci buraya. Arkadaşlar tomrukla yirmi canı.
Oha! Ya adamlar hayvan gibi seri eşya topluyor.
Hangi nasıl?
Görmen lazım. Bu arada şimdi bu maçta yenildim ben. Hayvan gibi aşırı seri.
Nasıl aşırı seri?
Aşırı seri bir oyuncu var. Aşırı seri.
Nasıl aşırı seri oğlum?
Bayağı aşırı seri.
Senden seri olamaz.
Benden seri olabilir.
Arkadaşlar yeniliyorum. Hayır. Çok proyum ben ya. Çok proyum. Ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor buna koyayım. Ekran dönmüyor yine.
Al sıra sende.
<laughs>
Ay ben kötü maçı atıyor.
Dur bak bir kere izle beni, bir kere izlesene bak.
Çok proyum ben.
Bak benim programı izle bir kere.
Ama ya ben oynayayım ya sıkıldım.
Başladı maç.
Ben dört maçtır şey yap. Kütle sırtım kütlemedi. Normal kütleti biliyorum. Oh. Lan maçı başlatmıştın, ne yaptın? Sen niye maçı başlattın?
Kerim arkadaşlar savaşlarda taç kazan. Oha Kerim iki tane taç kazanmış. Nasıl kazandın lan?
Ben proyum.
<laughs> İki tane. yüz, yüz tane maç yaptı iki tane.
Kazanmadım lan ben. Bir şey, ben bu arada iki tane taş kazanmadım.
<laughs> Kerim arkadaşlar itiraf etti nubluğunu.
Kazanmadım. Şu an arkadaşlar aslında kazanıyordum.
Şimdi beni izlesene bak bir kere maç mısın?
Oğlum ekran çok hızlı dönüyor. Şeyleri almıyor. Neyse sıkıntı yok. Seni izleyecektim zaten.
<laughs>
Bilerek yandım, seni izleyeceğim.
Arkadaşlar. Bak benim programı izle. Kerim'in programı izlediniz arkadaşlar.
Oğlum niye koydum ben lan sen bari e, kaybet.
Ondan sonra ben bir kere, bir kere normal bir kere kupaya gireceğim. Bot lan bu. Sağında herhalde öyle.
Benim ekran o kadar hızlı dönüyor ki ben kutu, e, chestleri alıp açamadım lan.
Ne yapıyor lan bu?
Evet. Bak.
Mal lan bu herhalde.
Oğlum ben artık chestleri açamıyorum. Lan elmas kılıcı var. Bunu öldüreceğim. Aa aşağı attım. Ölmedim ya. Bir canı kaldı. Öldürdüm. Elmas kılıcı vardı, öldürdüm onu.
Oynama artık Bir çevir izle ya. Hep kendin oynuyor.
Ee, benim iki maç oldu. Sen beş maç var. Benim sen çok prosun. Emre. Çok prosun sen. Çok proyum ben ya. Çok proyum ya. Çok proyum.
Arkadaşlar atak yapıyorum. En prosu benim.
Annem prosu yok. Gidiyor. Çünkü en prosu ve koca dikini anladı.
Çok proyum.
Pro. Oy.
Bana gireceğim burada.
Kaybeden kupanı alıyor.
Şimdi o emoji ben atacağım bak.
Nerede oldu sana işte?
Bende de var diye hatırlıyorum. Yokmuş lan.
Aga be.
Çünkü ben göt, çünkü ben göt değilim.
Götü. Tamam doğru götü ya.
Tabii. Bu be.
Hem ben geliştirdim hem sen geliştirdin. Sen de bir şey ben de bir şey diyorsun. Sen en son bir şey
Evet, evet, biliyorum. Ben o Divine videosunu bilmiyorum. Bir şey Keloğlan yapıyor. Çakma Keloğlan video. Keloğlan, Keloğlan koş. Ananı sikiyorlar. Amını yıldırım yanlış yere attım. Çok buraya. Arkadaşlar.
Ben sana ne yapayım ya? Yani altın e, e, şeyden tahta tahta baltadan daha az saldırıyor değil mi? Altın kılıç. Değil mi?
Eyvah. Burada.
Değil mi?
Dur dur Kerem Yaldirim dur.
Aa kapışıyorlar. Öldürdüm. Kim benim? Nerede? Ananı! Öldüm. Çünkü yanlışlıkla yanlış tuşa bastım. İzleyelim de koçu bitirmeyin. Arkadaşlar bu çocuk çok pro. Helal lan sana. Emre bir tane kupada girsene. Ben de böyle oynayayım. Bana öldürmüş yani. Evet, evet, şurada bir tane daha oynuyorum. Yanlışlıkla. Karşı öyle çok anladım karşı. Ben ben Helal lan Emre. Bu kupalı maç değil mi şimdi?
Değil.
Adam iyi oynuyor değil mi? Adam iyi oynuyor. Kupalı maç oynamış abi. Bok gibi. Emre, altın kılıç mı daha iyi tahta kılıç mı?
Çok proyum ben ya, çok proyum, çok proyum, çok proyum.
Altın kılıç mı daha iyi tahta kılıç mı? He? Hangisi daha çok iyi?
Arkadaşlar yendim bir sıfır, çok iyiyim. Bak iki sıfır yendim.
Altın kılıç
iki bir iki bir pardon iki bir. iki bir.
A altın kılıç mı daha çok?
Hani neyi az önce kaç kaç yendin? iki bir.
Altın kılıç mı daha fazla tahta kılıç mı? Hangisi?
Tahta değil, altın tabii ki. Şimdi bir kere kupa maç gireceğim arkadaşlar. Kerem az önce pronu konuşturdu biliyorsunuz.
Ha, oha bu hile.
Ananı.
O Fortnite'daki şey skin değil mi lan o?
Harbi lan.
Japon balığı skin'i.
Bir tane kupalı mı girdin?
Hı hı. Bir tane kupa girdim.
Oha yedi bin beş yüz
Sonra bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Plants versus. Zombies ikinci bölüm çekeceğiz.
Aa evet lan çekek miyim?
Oha emin mi? İki tane kart attı şerefsiz.
Kabarı. Diyor kabarı çekeyim. Kabarı. Tamam abi oğlum ya hiç ne değil. Değil. Değil mi büyürü? Ödül ben daha büyük. Kızın arkasına takip etmem bir sıfır. Gerçek sıfır. Değişiyor. Yok yok. Çok çok tamam. Lan elinde hiç yok lan. Elmas kılıcı adam daha güzel. Elinde hiç yok lan. Yumruk bana saldırıyor. Elmas kılıç kılıcı var ya. Yumruk saldırıyor. Gel buraya. Kaç kaç kaç.
Kerem ölüyorum. Adam beni yeniyor.
Ölsün lan benimkine bak. Gel. Gel. Bro yok. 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 Ama öldürebilirim yani.
Bak bak daha çok daha çok vuruyor. Oha. Emre adam iyi mi?
Biraz.
Arkadaşlar Emre P E P E P P P P P P oyuncu harika. Peki en profesyonel. Oradan kupası yok değil mi?
Hadi gidelim.
Emre bu oyunda en çok kaç kupa verdi? Abi dokuz muydu?
E benim amı.
Ha?
Ne oluyor?
Emre oyunda en fazla kaç kupa verdi? Ha? Ne Emre? Emre oyunda en fazla kaç kupa verdi?
Ne yok? Görüşürüz dostum.
Arkadaşlar bu arada Clash Royale'in birincisi benim. Bana taç vermeleri lazım.
Arkadaşlar Clash Clash Royale'in sonuna geliyoruz artık, final bölümü.
Ben hep dünya birincisiyim.
Çok pro arkadaşlar şimdi videonun sonuna geliyoruz artık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Clash Royale artık bir daha gelmeyecek. Yani arkadaşlar artık gerek yok yani Kerem'in Pro'nu konuşturmasına gerek. İzliyorsunuz yani. Zaten bu seriyi ben Kerem'in Pro'nu konuşması adına çektiğim bir video seri, seriydi arkadaşlar.
Seriydi.
Ee, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bye bye.